La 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 la. Ya işte bulamadım. Ne yapsam acaba? Ses vermem. Aa, arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte iş arayacağız. <clears throat> Ben bir ev almam gerekiyor. Hangi ev olsun? Şey daha gözüküyor. Hemen bu evi almalıyım. Hemen bu evi alayım. Bir tane normal bir ev alayım hemen. Ay, hangi ev yok? Bilgisayardan bakmam gerekiyor. Hadi gerçekten. Ay, ne iş bulsam? Evet. Sayfadan. Ay, şu sayfaları değiştireyim. Ay, şu niye girdim? Şuradan parama bakayım. Of ya, parama baksana, azalıyor gitgide, neyse. Bakalım. Bu iş tam bana bir uygun kargo işi. Hemen hazırlanmalıyım. Gideyim. Bu da kimmiş? Alo. Evet, ben iş başvurmak istemiştim. Arkadaşlar bir dakika. Hemen şu kişi banlayacağım. Ya he he çok. Neyse. Aa, tamamdır. Aa, tamam. Ben geliyorum arkadaşlar. Hemen hemen. Ay, hemen arabamı almam gerekiyor. Açıl garaj. Açıl. Tamam, siz bana adres iletin. Hemen ben geliyorum. Arkadaşlar bugün yeni bir iş ilanı aldım. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Neyse. Hemen tamam. Neredesin? Peki ben hemen giyeyim. Arkadaşlar kargocu olacaktım ama <laughs> burayı hiçbir fikrim yok. Burada giyinecek şimdi şurada kıyafetler olacak. Ya siz bakmayın ha. Ya arkadaşlar çok yakıştı bence. Hemen gidip şuradan eşyaları almalıyım. Neredeydi? Of, yine buradan şu an. Şaşkınım. Çok şaşkınım. Hemen şuradan alayım. Burada bir yerde olacaktı. Ay tamamdır. Aldım. Kargo da şöyle yazdım. <clears throat> Evet. Bakalım ilk adresimiz. Tamam, hemen hemen götüreceğim. Arkadaşlar bakalım hemen ilk adresimiz ev kaçmış.
<clears throat> Tamam, 16. Hemen gideceğim arkadaşlar. Çabuk hızlı olmam gerekiyor. Hemen şu, neredeydi bu? Şuralar bir yerlerde olması gerekiyor. Of. Arka bahçede miydi? Bir dakika bir dakika. Hemen bir bakmam lazım. Hemen gidiyorum şöyle. Allah. Ne oluyor ya? Benzin orada demiştim. Neden oraya koy? Ha, benzin dolduruyor eğer. Neyse gideyim bari oraya doğru. Tamamdır, şimdi hemen gitmem gerekiyor oraya doğru. Ha, buradaydı. Koyayım ben şuraya doğru. E16 gitmeliyim şuradan adresten. Ay koş Ela koş. E16 neredesin? Ay bunu bulmaktan canım çıkıyor ha. Adam okula gelmiş de ben diyorum ki bu ses nereden geliyor? Neyse hemen bir dakika bayağı konuşmayalım. Çünkü hemen buradan şöyle gitmem gerekiyor. Allah. Ne oluyor be ya? Evet, dediğimiz gibi ev nerede hemen bak. Oh. Ya bıktım. Gerçekten bıktım ya. Az kalsın birine çarpacaktım. Bu iş beni çok yordu. Gerçekten. Bu kim ya? Hiçbir fikrim yok arkadaş. Hemen şu ilerlemek istiyorum. Ay. Ding dong. Kimdi yazmıyordu.
Evet arkadaşlar, birinci kargomuzu gayet güzel yerleştirdik. Hemen şurada koyalım. Allah'ım yarabbim. Koyayım. Ah, tamamdır, koydum. Hemen diğer eve gitmeliyiz. Uf, arkadaşlar ya, çok yoruldum. Diğer evime hemen bakıyorum. Hemen bir yerde olmadı. Evet. Hı. Bu kadar iş mi? Nasıl ya? Anlamıyorum arkadaşlar. Hemen evime gidip yeni iş bulmalıyım. Çattık ya. Ben şu evime doğru yöneleyim artık. <clears throat> Bayağı da uzun bir iş olacak, neyse. <clears throat> Neyse hemen şöyle yol alacağım. Bıktım ya, bıktım. Çok yol, bu motorla da hiçbir şey varamıyorum. Ay, yanımdaki ev gitti. Nasıl iş ya, neyse. Hemen şöyle git git. Koş koş koş. Araba gitmiyor ya. Nasıl iş bu? Böyle de araba mı olur? Ya Rabbi. Ya, ay sonunda geldim ya. Nedir bu? Şu aracı da bak koyayım. Hemen yeni bir iş bakmak gerekiyor bana. Üstümdekileri çıkartayım bari odamda ya. Bu nedir? <clears throat> Üstümü geri giyeyim. Evet, şimdi şu yazıyı da silelim. <laughs> Selam millet. Bugün bu kadar para kazandık. Ne yapalım ya? <clears throat> Hemen yeni iş bulmam gerekiyor ya. Ne yapsam ya? Evet, kafeci olacağım. Gerçekten kafe çok güzel bir iştir. Şunu şöyle çıkartalım.
Hemen evimin önüne gideyim. Allah, nereye geldim ya, neyse. Rox Cafe. Allah, ne oluyor? Kuşla kuş. Allah, indim. Ben niye bu motorla gidiyorsam? Şuradan hemen yine açılmalıyım. Pardon, bakar mısınız? Aa, burada olacaktı. Pardon. Hanımefendi, motor almaya mı geldiniz? Evet evet. Biçimsiz taklit çıkarıyorum ya. Hemen alayım. Peki gelin bakalım buraya. Ben kaçar. Ay, burada çok güzel bir motor. Şuraya bırakayım hemen parasını. Ah, bıraktım. Tamam hanımefendi. Ay, bu ne güzel motor ya. Neyse, ben işe geç kalacağım.